Merhaba arkadaşlar. Bugün zamanın durduğu yerdeyiz. Bugün Mercedes actros on sekiz elli yedi açacağız. Ee, eski tırımı da koydum buraya. Ee, tabii ki de eskimedi benim için. Hemen bunu buradan alalım. Evet arkadaşlar, bugün Mercedes actros on sekiz elli yedi açacağız. Eski tırımını da buraya koydum. Hatta onu da alayım. Eskisi Volvo, bu Mercedes. Hemen açılışa geçelim. Bu arada arkadaşlar bir otuz iki ölçeklendirilmiş modeli. Evet. bir otuz iki ölçeklendirilmiş versiyon. Bekleyin arkadaşlar. Ben bir makas alayım. Evet, geldim. Şimdi arkadaşlar kesip tırı açacağız. Kesmiyor lan. Bu biraz bizi uğraştıracak. Heh, kestim. Kamera çıkıyor. Evet arkadaşlar, makasla işimiz bitti. Oh, elimi kesiyordum. Ama bu tır niye çıkmıyor? Evet, en güzel soru. Bu tır niye çıkmıyor?
Aman arabayı kırmayalım da. yüz elli yedi lira verdik. Hmm, ne yapmışlar ya? Anlamadım. Arkadaşlar açamıyorum nedense. Kamera arkası biraz olaylı. Burayı açtık. Şimdi ön taraf. Şimdi şimdi geldik. Zurnanın zart zart dur dediği yere. Bunu nasıl açacağız? Evet, ilkini kestim.
Arkadaşlar tır çıkmıyor, anlamadım. Ee, tır çıkmıyor. S H M tarafını bir kesin. Ama inşallah bu videoda tır açacağız. Bu niye çıkmıyor ben anlamadım ya. Arkadaşlar bu beni biraz uğraştıracak, ben videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, şimdi görmeye hazırız. Yeni canavarımız Actros. Evet arkadaşlar. Ee, yeni canavarımız Actros. Ezan da okunuyor. Arkadaşlar yakında bunun F H ve M A M versiyonu da gelecek. Ee, yakında onları da alacağım. Ben büyük bir tır koleksiyonu oluşturacağım arkadaşlar. Büyük büyük böyle sağlam bir koleksiyon. Al gırdın gırdın. Aa. Bir parça düştü ama. Neyse arkadaşlar, bu videom burada son. Bu videom burada sonuna geldi. İlk hepinize görüşmek üzere. Bay bay.